Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Kuzey. Bugün Cartoon Network oyun kutusu oynayacağız. Evet, başlayalım. İlk önce ben şu kahramanlık diyarını oynamak istiyorum. Durun arkadaşlar, ben zamanınızı almayayım. Evet arkadaşlar. Yükleniyor. Evet. Başlayalım. Cartoon Network Games. Evet, yüklendi. Kahraman. Evet, hemen şey. Hmm, çözüyor. Tamam, oynayalım. Evet. Hapishane mi var? Ha, şurada var. Ha, şuradan mı gideceğiz? Arkadaşlar pek. Hı? Ha, kırdık. Ha, buradan geçeceğiz. Bir, arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hayır. Düştüm. Yapamadık. Başka bir oyun oynayalım. Hı. Bunlar çık. Hmm, şimdi. Hmm. Ne oynasak? Ha, bu ne? Bunlar neymiş? Uygulama. Ha, yok. Ne girsek? Tek ben tane var gibi geldi.
Şu. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar ben şey parka gideceğim de ben bir on dakikaya gelirim. Bay bay. Arkadaşlar vazgeçtim. Gitmeyeceğim. Ha, sesim biraz az, az geliyor olabilir. Çünkü ay reklam. <coughs> Evet, Cartoon Network. Ne yapacağız ki şimdi? Özel oyun diyelim. Oyuncu seç. Evet. Hangisini seçeceğiz ya? Ben şey seçmek istiyorum. Bunu seçelim ya. Bu çok tatlı. Ama ama. Evet, ne yapacağız? He. Adorabat versus şey olsun. Raven. Evet. İlk beş sayı kazan diyor. Ha, ben baş. O bir. Aa, Raven iki oldu. Aa, Raven üç. Hiç oynayamıyorum. Böyle bir şey yok. Ha, bir. Birim. Ay, şöyle atmak istiyorum. Hayır, o gelince bir daha vuramıyorum. Ben tenis bilim... Tenis hiç oynayamam ya. Hiç oynamadım ama. Eminim yani. Ama ya bu ne biçim bir oyuncu? Niye ben Raven'ı seçtim? Ama hep oraya değiyor. Ben ne yapabilirim? Moralini bozma sakın diyor. Çıkış yapalım. Biraz seçeceğim. Evet. Bu sefer de şeyi seçeceğim. Evet. Bunu da çok severim. Bat bu. Onun karşısına Gwen olsun. Evet, Gwen'e yenebileceğiz mi bakalım. Ha, bir gerçek oyuncu bunlar, onu bile bilmiyorum. Hayır. Ben vuramıyor muyum? Durun arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim. Ama oraya çarp. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar çok durdurdum biliyorum ama bir şey yapamadım. Evet, bundan sıkıldım. altı dakika oldu. Evet, bir oyun daha yükleyelim. Sonra da bu neymiş? Şu. Bu da bu. Ha, ampuller yandı. Ha, ışıklar kapandı, ampuller yandı. Hmm, çok güzelmiş. Şu ne? Ne? Ha, oradan çıkıyor, tekrar yerine giriyor. Ne oynasak? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Hemen mısın soğan mı? Bana oynayalım. Bu sefer durdurmayacağım. Ay. Yürü. Şu nasılmış? Hayır. Hayır, onu kaybetmeyelim. Elma mısın soğan mı? Evet, baş. Anthony. Evet, nasıl bir şeymiş? Elma mısın soğan mı? Cumartesileri nasıl geçirmeyi seversin?
Seni en iyi tan- tanımlayan kelime hangisidir? Yaratıcı. <coughs> Evet, bildim. Sinemaya kaçak girecek olsan nasıl gidersin? Ninjalık yaparak, ünlü bir biri gibi davranarak, patlamış mısır kılığına girerek televizyon izlemeyi tercih ederim. Aa, bildim. <laughs> Video oyunlarında en çok neyi seversin? Müziği. Bir ördek seninle dalga geçse ne yaparsın? Benim alt tarafı bir ördek. Arkadaşlık kurtarmaya çalışırım. Zekamla onu yenerim. Ben de onunla dalga geçerim. Hepsini biliyor muyum? Bir kere buldum, ne yaparsın? Sahip çıkarım. Ama öyle yapmıştı. Evet. Ben elmayım. Bu sefer de soğan mı? Hadi son, son olmaya çalışalım. Seni en tanımayan kelime nazik. En sevdiğin eşyan hangisi? Elmanın spor ayakkabısı. Bir kere bunu ne yaparsın? Sen ilan olsun ne yaparsın? Hediye çantası veririm. Bir sürü oyunda oynarım. Karaoke sesini kurarım. Bir sürü oyun oynarım diyelim. Bir ördek seninle dalga geçse ne yaparsın? Görmezden gelirim hatta. Bir. Gerginlik atmanın en iyi yolu hangisi? Yüksek sesle şarkı söylemek tabi. Evet, ben sana oldum. Güzel, sen video oyunlarını kesinlikle yenilmez, zeki ve dikkatli bir plancısın. Arkadaşlar çok sadıksın, sadıksın ve bir sürü gizli yeteneğin var. Evet, bunu çok oynadık. Evet. on dakika oldu mu? Oo, olmuş. Evet arkadaşlar, videoyu yürütüyorum. Bay bay.